Abi. Kaçtı mı o şerefsiz?
Niye bulaşıyorsun ki adamlara?
Arkamda dağ gibi arkadaşım var dedim.
Ha, iyi yaptın. Atla hadi başımın belası atla.
Savaş geliyorlar.
Allah kahretsin! Koş çabuk ol!
Ya daha hızlı git, daha hızlı git. Ya yetişecek manyaklar ya.
Sus Nazlı, dikkatimi dağıtıyorsun.
Hadi kalk gidelim bu şehirden.
Allah'ım yine şarkı söylüyor ya. Sen gel öldür beni daha iyi şu an ya.
Ya gün doğarken ya da güneş batarken.
Nazlı sus!
Ya korkuyorum, ne yapayım? Bizi durduracaksınız diye adamları kaçırdınız. Biz ne yaptık ki? Sabahtan beri bizi kovalayan onlar. Ama merak etmenize gerek yok. Ben plakasını aldım.
Hanımefendi, derdinizi trafik polisine anlatırsınız.
Siz kimsiniz ki? Özel tim falan mı?
Sorun nedir acaba?
Bizimle beraber emniyete kadar gelmeniz gerekiyor. Buyurun lütfen.
Biz ne yaptık ki? Fidyeci miyiz, namussuz muyuz? Niye geliyoruz?
Karakolda öğrenirseniz buyurun.
Bir geçelim bakalım neymiş ne değilmiş.
Güneş Hanım, bundan Haluk'a söz etmeyelim lütfen.
Kızım sağ salim dönsün de kimseye söylemeye niyetim yok.
Ay İstanbul'dan çıkmadan bulsa bari polis.
Efendim? Buyurun benim. Tamam. Tamam anlaşıldı. Peki hangi karakola gidiyorsunuz acaba? Teşekkür ederim. Hemen geliyoruz.
İyiler miymiş?
Bulmuşlar. Beykoz karakoluna götürüyorlar. Hemen almamız gerekiyor.
Tamam, ben alırım.
Ben de sizinle geleyim.
Durun. Ben hallederim.
Ahmet çok sağ ol.
Ne demek? Hiçbir önemi yok.
Nazlı, bir daha sakın böyle bir şey yapma.
Rana Hanım isterseniz kızımla önce ben bir konuşayım.
Anne, onun bir suçu yok.
Savaş, neden böyle bir şey yaptın? Ya başınıza bir şey gelseydi?
Endişelenecek bir şey yok ki. Olmuş bitmiş bir olay. Bir daha da olmayacak.
Hem ne yapacaktık ki? Bir gün sonra geri dönecektik.
Güneş Hanım, madem kızınızla konuşacaksınız, lütfen bir an önce konuşun. Yoksa ben konuşup kalbini kıracağım Nazlı'nın.
Sen benim kalbimi nasıl kırabilirsin ki?
Nazlı tamam, cevap verme.
Nazlı cevap verme. Nazlı konuşma. Nazlı bir açıklama yap. Nazlı açıklamanı beğenmedim. Bir daha açıklama yap. Ya da Nazlı sen en iyisi özür dile. Ya da sen bana bir liste yap anneciğim. Bana saat saat ne yapacağımı bildir. Ben de ona göre davranayım.
Ya Nazlı tamam, cevap verme dedim.
Listenin en başına Savaş'tan uzak durmayı eklersen iyi edersin küçük hanım.
Savaş benim arkadaşım.
Hayır değil.
Savaş benim arkadaşım.
Nazlı!
Sen de peşinden koş istersen.
Anne, bak Nazlı benim arkadaşım.
Hayır değil Savaş. Hadi gel konuşalım.
Yalnız kalmak istiyorum.
Sen ispiyonladın değil mi?
Ya ablacığım gerçekten çok özür dilerim. Çok korktum.
Vay be Peri, senden hiç beklemezdim. Hem de en ummadığım kişiden. Anne lütfen benimle uğraşma bak lütfen.
Nazlıcığım bir sakin olur musun? Otur lütfen şuraya.
Evet Urla'ya gidiyordum. Evet ilk fırsatta yine kaçacağım. Ya ben inanmıyorum ki Haluk kişisine.
Anneciğim ben gidebilir miyim?
Hayır Pericim. Kızlar bir oturun. Önce bir sakin olun, oturun önce. Rica ediyorum lütfen. Hadi Nazlıcığım. Sana hesap sormaya gelmedim ben. Ben ne yapmaya çalıştığını anlıyorum Nazlıcığım. Neden yaptığını da.
Nasıl yani?
Zafer'le evlendiğimde 18 yaşındaydım ben. Size hamileydim o zaman. Biraz mecburi yapılmış bir evlilikti benimkisi.
Aşık değil miydin yani babama?
Değildim Nazlıcığım. Üzgünüm. Sonra kavgalar başladı zaten. Çok kötü günler yaşadık. Siz o zaman çok küçüktünüz. Hatırlamıyorsunuz. Bize çok kötü davranmaya başlamıştı. Ben artık dayanamıyordum. Sadece oturup hayatımdan çıkıp gitmesi için dua ediyordum.
Neden boşanmadın anne?
İstedim Pericim. Ama tehdit etti. Yapamadım. Korktum.
Bu kadar kötü müydü benim babam?
Üzgünüm Nazlıcığım. Sizin kafanızdaki baba figürünü elimden geldiğince temiz tutmaya çalıştım ama buraya kadarmış.
Biz büyüdük artık anne. İyi ile kötüyü ayırt edebilecek yaştayız. Hayatın boyunca bizi kollayamazsın ki.
Ah biliyorum. Biliyorum Nazlıcığım. Ama annelik içgüdüsü bu. Ya ben sizin babanızla yüzleşmenizi hiçbir zaman göze alamadım. Bak yakında Selin'le 18 olacaksınız. Ben ondan sonra sizi engelleyemem. Ama anne olarak benim duygum, bugüne kadar nasıl biz bize büyüdüysek, bundan sonra da böyle devam etmek. Sen gelmiyor musun?
Belki de önce sen yüzleşmelisin geçmişinle anne.
Belki de.
Oğlum Kosmos senden yana. Bak beklediğin fırsat ayağına kadar geldi. Üstelik işi düştü sana.
Nasıl ya?
Bak savaşa. Düşük yağ oranı, ölü bakışlar, saykolukta bir yıl tecrübe. Bütün kızların hasta olduğu sürüm.
Ha, akşam Peri'yle buluşmak için.
Arıza ablasını oyalayacak en uygun aday.
Abi para istemem. Ama senden bir şey rica edeceğim. %100 aramızda kalsın.
Söyle.
Ya Haluk amcanın üvey kızı Nazlı abla var ya, bu akşam onunla böyle buluşma gibi bir şey ayarlayabilir misin? Birkaç saat meşgul etsen yeter.
Nazlı'yla ne alaka anlamadım.
Abi ya, ben çok hoşlanıyorum Peri'den. Kardeşi olan hani, tatlı tatlı bakan, Masumiyet Müzesi.
Ya ne zaman buluşacak olsak Nazlı abla çoban gibi başımızı bekliyor.
İyi. Yarın sabah al bilgisayarını 11'de gel bize.
Anlaştık abi.
Goldenlar dünyanın en sevecen hayvanları değil mi ya?
Bir de çok sadakatli oluyorlarmış. Yani sahibine benzediğini söylüyorlar.
Şşt! Bak bakayım sen bir bana. Ne öyle mesajlı mesajlı bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun benim melek kardeşime? Hem ne bu böyle ya sürekli köpek muhabbeti, sıkıldım.
Ya sıkılmıyorum ben. Hem sen tutturdun buraya geleceğim geleceğim de gidebilirsin istiyorsan abla.
Peri!
Selam. Nasılsınız gençler?
İyi savaş abi. Tahmin ettiğin gibi.
Sen nasılsın?
İyiyim. Ne yapıyorsun ki sen burada?
Sana bakmaya geldim.
Atma. Ne yapacaksın ki beni?
Seni sürpriz bir yere götüreceğim ama gelmek istersen tabii.
İstemem. Kendin git.
Bunu bir özür olarak kabul etsek.
Oldu canım. Yap yap özür dile.
Hikayenin geri kalanını merak etmiyor musun?
Gerçekten mi?
Ama bak ben ne kadar anlatırsam fazla sorgulamak yok.
İyi, tamam. Olabilir.
Ya abla git işte, sıkılıyordun zaten.
Tamam ama eve geçerken arayacaksınız beni.
Hadi.
Ya çok mu var daha gideceğimiz yere? 5 dakika mı 15 dakika mı mesela? Kaç dakika?
Melisa hayatta.
O belliydi zaten.
Ama bir daha hiç dönmeyecek.
Yani o da belliydi aslında.
Çok pardon. Gerçekten özür dilerim. Devam et.
Ben ikinci defa terk edilmiş gibi hissediyorum. Evet, yaşıyor hayatta. Biliyorum bu çok iyi bir şey. Ama bir daha göremeyecek olmam. Niçin böyle bir bedel ödüyorum bunu araştırmam lazım.
Babam gittiğinde ben de böyle hissetmiştim. Yani uzun süre kendimi suçladım hep. Babam <laughs> benim huysuzluğum yüzünden kaçtı falan zannettim. Ama öyle değilmiş.
Üzüldüm.
Sen de kendini suçlamayı bırak artık. Hayat böyle. Engel olamıyorsun. Kıyısından köşesinden yaşamaya devam ediyorsun işte.
Sen kendini suçlamayı bırakabildin mi?
Bilmem.
Geldik. İşte burası.
Bizans'tan falan mı kaldı bu duvar? Çaktırmadığı bir özelliği mi var anlamadım.
Şimdilik sıradan bir duvar. Ama senin işin bittikten sonra bayağı bir değerlenecek.
Ay şaka yapıyorsun. Pişt. Hadi gel zihnini boşaltır.
Bende bir gram yetenek yok ya.
O zaman gözünü kapa. Kendi iç ritminle hareket et. Ya ne bileyim resim yapıyor gibi değil de içini döküyormuş gibi düşün.
O zaman bize çok daha büyük bir duvar lazım.
Ya hadi ya hadi gel. Ortaya çıkan şey sana kendin hakkında bir sürü şey ifade edecek. Hadi.
Kimseler anlamaz, bir tek ben ağlarım. Kimseyi bağlamaz, bu yükü ben taşırım. Sanma tek gün bile vicdanım sızlamaz. Olan olmuş bir kere, bu kadar silip baştan yazılmaz. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et. Ne ileriye ne De geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et.
Hadi gel.
Bir peşimi bırakmadın ya. Ne inatçıymışsın.
Sana gel dedim.
Hayır, gelmiyorum. Allah Allah. Deli midir nedir? İş yok mu bunun hiç? Ama sen benim odama girdin.
Ne gelmiyorsun, ne yapayım?
Giremezsin odama, çık dışarı.
Ha, sen benim odama çat pat girerken iyiydi.
Rahat mı çatak?
Ya delirdin mi sen, ne yapıyorsun? Ya bu ne rahatlık böyle ya? Şu an annem odama girse ne diyeceksin acaba, çok merak ediyorum.
Nazlı beni odasına çağırdı diyeceğim.
Terbiyesizlik yapma. Çık dışarı, çık. Ya kalksana ya. Savaş çık dışarı bak, çok fena olacak, çık.
Sen her şeyi anlatana kadar gitmeyeceğim.
Ya neyi, ne anlatmamı istiyorsun?
Babanı, olanları, her şeyi.
Neden öğrenmek istiyorsun Savaş?
Çünkü sen anlatmak istiyorsun, ben de dinlemek istiyorum. Hadi anlat dinleyeyim.
Evet, konuşmak istiyorum. Kimseye anlatamıyorum. Eskiden anlattığım biri vardı. Sağ olsun o da yüzüstü bıraktı.
Özür dilemem bir şey değiştirmeyecek değil mi? Anlat hadi. Bak. Bunu benim için yapma, kendin için yap. Hadi lütfen.
Of be of. Benim şu an seninle konuşmamam gerek. Eski Savaş olsan anlatırdım ama.
Eski savaşmışım gibi hayal et.
Ben o gün babamla karşılaştım. Senden maymunu almaya geldiğim gün. İlk başta tabii çok sinirlendim, delirdim. Ama sonra umutlandım. Gece tekrar görmek istedim. Yanına gittim. Beni tekrar terk ettiğini anlayınca da kaçtım oradan. Sonra o inşaata gittim. Hendeye düştüm filan. Gerisini sen de biliyorsun zaten.
Ve ben yanında değildim. Seni en zor anında yalnız bıraktım.
Hop hop! Ne oluyoruz ya? Şu an seni affettiğimi falan sanıyorsan sanma. Yok öyle bir şey.
Peki.
Niye dip dibeyiz o zaman? Git azıcık daha git. Git.
O gün istemeden atmıştın.
Hiç de bile. Üzerine çok düşünüp aldığım bir karar bu benim. Babamı da o evi de istemiyorum. Sen de ne yapıyorsan yap bunu. İster çöpe at, ister git fırlat. Bana ne?
Nazlı, aynı şey ya bana olsaydı? Eğer benim babam çıkıp gelseydi senin gönlün razı olur muydu?
Of, Savaş aynı şey değil bu. Benim babam kötü bir adam.
Onu tanıyacak kadar şans verdin mi?
Ya sen şaka mısın? Yoksa bana şaka falan mı yapıyorsun? Ben sana babamla ilgili bütün hikayeyi anlattım diye hatırlıyorum.
Evet. Hatasını bilen ve telafi etmeye çalışan bir baba var karşımızda.
Ya o gidiyordu Savaş. Ben ona tekrar güvensem, yanına gitsem ne olacak ki? Bir iki gün sonra yine beni terk edecek. Ya ben aynı şeyleri tekrar tekrar yaşamak istemiyorum. Dayanamıyorum artık. Sence böyle bir adam, babam bile olsa bir şans hak ediyor mu?
Herkes ikinci bir şans hak ediyor.
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Yarın seni oraya ben götüreyim, tamam mı? Eğer istemezsen hiç itiraz etmeden götüreceğim seni tekrar geri. Anlaştık
Tamam. Allah! Konuşurken daldım. Şu an benim odamdasın, farkındasın değil mi? Çık, çık.
Tamam farkındayım, konuşalım işte sabaha kadar ne güzel.
Ya saçma sapan konuşma, çık dışarı. Çık.
Ya ne olacak Nazlı, kim bilecek benim burada olduğumu gecenin bir vakti?
Ha, yok ya. Birazdan gel yatağa yatalım. Yatakta konuşalım falan da dersin sen şimdi.
Bana uyar.
Terbiyesizlik yapma. Çık dışarı.
Nazlı?
Allah! Selin var ya, seni burada görürse parçalar, mahveder.
Ne yapayım Nazlı?
Kilitli bu kapıya. Nazlı.
Yatağın arkasına saklan.
Nazlı. Nazlı uyuyor musun? Ne ses vermiyorsun kızım ya?
Duymadım. Kitap okuyordum.
Ne halt ettiğini anladım.
Ne halt ediyormuşum? Ne anladın?
Yoksa Savaş'la mı mesajlaştın? Yoksa aradın mı?
Ne aramasın, ne mesajlaşması Selin? Ver şu telefonu.
Aferin, aramamışsın. Bir de o öküzle görüşmeni istemiyorum. Hatta uzak duracaksın.
Tamam, uzak duracağım. Uzak duruyorum zaten de sen niye geldin? Ay çok uykum var benim. Baksana böyle esnemekten ağzım ayrılacak senin ya. Sen gitsene. İyi geceler hadi kardeşim. Böyle giderken de ışığı kapı olur mu, ben yatayım.
Ya ne uyuması? Kalk biraz dertleşelim. Benim kafam allak bullak.
Selin, sabah salim kafayla konuşsak?
Uyku tutmaz beni, olmaz.